Arkadaşlar hepinize merhabalar. Evet, bugün sizlerle beraber yine kupalarımızı kasacağız ve arkadaşlar yeni bir kulüp açtım. Herkes gelebilir. Öncekilerde arkadaşlar hata falan olmuştu. Ondan dolayı kapatmak zorunda kaldım. Kulüp etiketinden hemen halledebilirsiniz. Şimdi çoklarca kupa kasacağız. Hem kupa kasma videosu hem de arkadaşlar kulüp açım videosuydu. Öyle işte bir el atacağım. Bir tane savaş topu atayım dedim. Şöyle El Primo.
Time to let off some steam.
Biraz daha dikkat edelim.
I
Siz ne yapıyorsunuz ya?
Pianissimo, please.
Allah'tan temizlerdim. Yoksa benim mahveder. Evet. Aha.
Please go conduct yourself.
Oh. Arkadaşlarımı kurtardım. Hadi. Aha, dedelden lazım. Attı be. Şöyle birazcık ses kıstım. Oyna. At önüme. At önüme T-Rex. Hayda. Atsa önüme atardım ya.
Time to let off some steam.
Aha. Aha, ettim. Hayır. Yanlış yaptım ya. Ondan sonra ultiyi de atsaydım uzaklaştırdım ya. Olmadı. Peki. Attı. Yıldız oyuncu kim olmuş? Ben mi olmuşum acaba? Yok. Ben yıldız.
Grazie a tutti.
Toplam 14 kupa kazandık. Bir maçtan 14 kupa kazanıyoruz.
Time to let off some steam.
Hadi bakalım. Şimdi baz alayım.
Stand back.
Yapımcı baz. Yok. Godzilla mı alsam? Godzilla alayım. Şamandıra alayım. Belki hesaplaşma top bana gelir. Duvara doğru atarım, basarım, aksa full olur. Öyle de atarız ultiyle. Ay bir el demiştim, iki oldu ya. Neyse iki atalım. Bu da son maçımız.
Yener miyiz, yenilir miyiz? Yeneriz diye tahmin ediyorum. Çünkü her kişi var bizde. Az kalsın beni alıyordu. Attı herhalde Frank zaten. Canından dolayı. Yani atamasaydı kriz geçirebilirdi belki.
I'ma break everything.
Jacky. Bu takım da Jacky'si iyi oynuyor ya adamlar.
Everyone drowns when I'm around.
Hayırdır Griff? Ama artistlik. Aha, öyle. E daha kalenin içine mi gireyim? İçeride o. Sen de ne istiyorsun ya? Adamın <clears throat> canı büyük bizden daha çok. Yes. Bir dakika. Şuradan bir gol atar mıyız be? Penny'nin taretini öldü kardeşim. Utku abi. Sağdan atayım. Sağdan gideyim. Ver bakayım bana topu. Haydi gidiyoruz bismillah. O ikili bas. Ya. İki de bir adamın üstüne atıyoruz ya. Beş gibi. Kendimi de Edgar zannediyor. Allah. Jacky tehlike. Attık. Hayırlı olsun. Icardino. Bakalım kim olmuş? Frank olmuş üçüncüsü.
Baron Destructive Dino defeats the leader.
Evet, 16. kademe ettik.
I'ma break
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kulüp etiketini de şimdiden tekrardan söyleyeyim. Şöyle RQ9000PO <coughs> gelebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.